Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. But life is just that bright. And when the sunset shines, I seen the crafty writes.
Ananı sikeyim. Dur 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 ananı sikeyim. Ananı sikeyim dur. Orospu çocuğu.
Sikim de değil, ben uyardım birader.
Polis çıksa.
Bekle. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hayır, takılmıyorlar. Ama sen hayır. Ne yaptın oğlum? Motovloğa çıktık ya. Onu boş efendim.
Ölmüş.
Onu boş ver. Kafasında kamera var mı?
Ölmüş.
Yalnız bu videoyu Ege'nin annesi görmesin, aramız limon olmasın sonra.
Hemen kadar.
Bir kişilik bagaj. Ogi sen suçlusun, geç lan bagaja.
Ben suçlu değilim.
Harika.
Sikeyim ya.
Ananı sikeyim, bir ekip adam dört kapı arabaya biniyor.
Biz biraz sonra gidelim de şeklimiz bozulmasın.
Bir şey diyeceğim harbiden harbiden ya. O kadar şey yaptık. Pikniğe götürdük.
Driv3rs ama tek araç amına koyayım.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD.